Bak şimdi bugün çok güzel bir yere denk geldim. Böyle bir yolda gidiyorsunuz. Burada adamlar mıcıra yeni atmışlar. Zemin çok sert. E, motor altımızda durmuyor. Motoru kaçırmamak için zor tutuyorum. Az sonraki çıkacağım yolda da asfaltın üstünde mıcır var. Bu gibi yerlerde e, motorun gazına mümkün mertebe dokunmuyoruz. Bak buradan döndükten sonra evet, burası asfalt ve asfaltın üstünde mıcır. Bak motor zor duruyor. Zor tutuyorum. Burada ne sağa ne sola motoru olabildiğince dik tutabildiğiniz yerden yavaş yavaş ilerleyeceksiniz. Gaza dokunduğunuzda motor pati çekecek ve altınızdan kaçacak. Sağ tarafa ya da sol tarafa kaydığınızda motor altınızdan kayacağı için ayaklarınızın altından motoru yatıracaksınız ve üzülürsünüz. Bu işler öyle oradan buradan demek de olmuyor. Bak şu yol çok kötü özellikle. Bak burada her şeyi kullanıyorum. Vücudumu, gövdemi, kollarımı düşmemek için motoru çünkü tutamıyorum. Bak zapt etmekte çok aşırı zorlanıyorum. Gaza dokunduğum anda burada düşeceğim. Onu biliyorum. Ee, bak çok yavaş ve sakin gitmiyor. Fakat yani burada vücudumla dengemi sağlamaya uğraşıyorum. Çünkü direksiyonu çevirdiğim anda bak buradaki gibi sıkıntıya düşebiliyorum. Azıcık gaz verdiğim anda arka tekerlek altından kaçacak ve motor olduğu yerde yatacak. Şimdi burada asfalta çıkıyorum. E, asfaltta da çıktığım gibi gazla yüklenmiyorum. Neden? Çünkü lastikler, o toz, toprak, lastikler doldu. Aynadan gerçi bunu ben görebiliyorum motorun tekerlek izini ama bir miktar gittikten sonra lastiklerdeki o şeyi biraz attıktan sonra gaz vermeye başlıyorum ve yavaş yavaş hızlanıyorum. İyi sürüşler.